Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Norway Chess 2022 turnuvası tüm hızıyla devam ediyor. Dördüncü gün maçları da geride kaldı. Ve dördüncü gün maçlarında en enteresan eşleşmelerden bir tanesi son şampiyon Magnus Carlsen, aynı zamanda ev sahibi Magnus Carlsen ile Hollandalı satranç ustası Anish Giri arasında oynanan maçın eşlendirmesiydi. Gerçekten de güzel bir maç izleyeceğimizin sinyalini zaten vermişti bu eşlendirme. Magnus'u beyazlarda izlemek zaten her zaman heyecan verici oluyor. Anish Giri ise sürpriz aldığı neticeler ve cesur oyunlarıyla bildiğimiz bir satranç ustası ve biz de gerçekten yanılmadık. Müthiş bir maç oldu ve bu maçın analiz videosuyla sizlerle birlikteyiz. Maçımıza geçmeden önce lütfen YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olmayı ve Hayatımız Satranç Instagram sayfasında takip etmeyi unutmasınlar ki Instagram sayfamızda biliyorsunuz her gün bir soru paylaşıyoruz. Eğlenceli içerikler paylaşıyoruz. Aynı zamanda da turnuvalar gibi etkinliklerimizden de hikayeler vasıtasıyla sizlere haberdar ediyoruz. Instagram sayfamızda Magnus bu dördüncü gün maçına D4 tercihiyle başlıyor ki beyazlarda genelde D4 oynamaya başladı arkadaşlar. Rakibi Anish Giri at F6 ve C4 hamlelerinden sonra E6 tercihi. At F3 devam yolundan sonra burada siyahlar D5 oynayabilir ya da fil B4 ile şahlı gelebilir. Genellikle zaten arkadaşlar D5 tercih ediliyor. D5 tercihinden sonra yine beyazlarda Magnus'un ikili bir ayrımı var oyun olarak. At C3 ya da fil G5 gibi ki bu hamlelerin sıralamaları da zaten değişik bir şekilde oynanıyor arkadaşlar. Ama ilk öncelikle at C3 oynamayı tercih etti ve bu arkadaşlar dediğim gibi D4 açılışlara çok hakim değilim. Önceki videolarda söyledim ama Stockfish ve bazı kaynak kitaplardan yardım alıyorum. Bu açılış arkadaşlar siyahların D5 sürüşüyle birlikte anti-Nimzo-Hind deniliyor ve beyazların at C3 hamlesiyle de anti-Nimzo-Hind'in 3 at varyantı deniliyor. Burada D alır C4 ile devam edebilirdi siyahlar ama daha tercih edilmeyen bir varyantmış bu varyant, öyle söyleniyor. C5 oynamayı tercih ediyor ve C5 hamlesinden sonra diyor ki sen piyon alırsan benim merkez piyonumu, ben de senin merkez piyonunu alırım. C hattı ikimiz için de açılmış olur diyor. Hay hay diyor Magnus, C alır D5'ten sonra C alır D4 ve şimdi vezir alır D4 hamlesinden sonra beyazlar sanki bir piyon öne geçmiş gibi görünüyor ama siyahlar da merkezdeki piyonu rahatlıkla alabilir. E alır D5 hamlelerinden sonra şimdi siyahların merkez piyonunun izole kaldığını görebiliyoruz. Ama aynı zamanda da arkadaşlar tabii ki de C1 filinin çıkması sonucunda beyazların B2 piyonunun da zayıf kalacağını söyleyebiliriz. Bundan sonra fil G5'e devam ediyor. Atı açmazı alıyor şu aşamada. Siyahlar peki acaba, düzeltiyorum, beyazlar atı açmazı aldı. Peki acaba şu konumda biz bu piyonu tehdit ediyor muyduk beyazlar olarak? Hayır arkadaşlar. Çünkü mesela buna bir önlem alınmadığını Varsayalım. Daha sonra at alır D5'ten sonra elbette ki atla almayacak siyahlar. Vezirle aldıktan sonra, vezir aldıktan sonra şimdi artık atı alabiliyoruz. Tabii ki de bu görünen yolu. Yine de önlem olarak fil E7 yapıldı Anish Giri tarafından. E3 ile beraber F1 filini de çaprazı açılmış oldu böylelikle. Rok hamlesinden sonra fil E2 gelişimi. At C6 ile vezire bir kış kış. Vezir D3'e dönüyor arkadaşlar ki biliyorsunuz D4'lü açılışlarda genelde vezir C2, B1 veya D3 gibi karelerde çaprazdan H7'yi kontrol altına almaya çalışıyor. H6 ile file bir kış kış, fil H4'e kış kışlandıktan sonra ise şimdi siyahın son hamlesi fil E6 ve siyahlar artık gelişimini pasif de olsa tamamlamış durumda. Siyahların bir tık pasif kaldığını söyleyebiliriz. Beyazlar da rok hamlesiyle birlikte gelişimini tamamladı ve şu anda tamamıyla eşit bir oyun var arkadaşlar Magnus ve Anish Giri maçında. Vezir B6 ile birlikte diyor ki evet gördüm, sen bu piyonu alacaksın. Benim vezirim bu piyonu koruyordu. Ben vezir B6 oynayarak o piyonun korumasından vazgeçtim. Sen şimdi atla alacaksın fille, eğer ben alırsam falan filan önce atı alacaksın falan filan. Önce işte atı alıyor, savunmacıyı kaldırıyor, sonra piyonu alıyor, fille alınca da vezirle alıyor ve bir piyon öne geçiyor. Ama diyor ben de buradaki B2 piyonu alacağım, sorun yok diyor. Fil alır F6, fil alır F6 hamlelerinden sonra şimdi at çarpı D5, fil çarpı D5 ve vezir alır D5 hamlelerinden sonra beyazın bir piyon fazlalığı var ama geçici, çünkü vezir alır B2 hamlesiyle birlikte şimdi hamle sırası beyazlarda ve arkadaşlar oyunun kırılma anına geliyoruz. Lütfen dikkat. Öncelikle beyazların hamlesini yapıyoruz ve daha sonra siyahların hamlesini. Fil C4 oynuyor beyazlar ve diyor ki aslında benim kalem burada özgür kalsın, ben piyonu tutmuş olayım. Hem filim de burada çok pasifti hem bir batarya oluşturdum. Vezir fil bataryası çaprazdan F7 zayıf piyona bakıyorum. Kaleyi buraya hapsediyorum. Şimdi kale oynarsa vezir alır F7 hamlesi olacak. Hem bu şekilde hücuma yönelik bir hamle hem de kaleyi oynamak istiyorum C1'e D1'e. O yüzden A2 piyonunu koruyorum fille birlikte. Tabii ki de buna hamle geliştirilebilir ama beyazın düşüncesi buydu. Siyahlar ise vezir A3 ile sakin devam etmeliydi. Vezir A3 hamlesinden sonra icabında vezir E7'ye dönüp F7'yi tutabilir ve kale özgür kalabilir idi. Ama Anish Giri'nin hamlesine dikkat. Magnus'un karşısında belki de asla yapmaması gereken bir hamleyi yaptı. Vezir alır A1. Evet, iki kaleye bir vezir değişmek istedi Anish Giri. Bakalım neler olmuş. Kale alır A1 hamlesinden sonra fil alır A1. Şu anda tahtaya baktığım zaman beyazların bir tane vezirini görüyorum. Siyahların ise bunun karşı iki tane kalesini görüyorum. İki alete iki alet eşitliği sürüyor. Şah kanadında bir piyon fazlalığı beyazların, vezir kanadında ise bir piyon fazlalığı siyahın. Oyun bu şekilde, çok hafif bir üstünlüğü var şu aşamada beyazların. Bakalım siyahlar bu oyunu tutabilecekler mi? Beyazlar G4 hamlesiyle doğru hamleyi buluyor ve bu saatten sonra düşüncesi H4 ve G5 saldırılarıyla rakibin şah kanadını iyiden iyiye zayıflatmak. Vezirim var, atım var, filim var ve bu taşlarla Piyonların da yardımıyla güzel bir hücum yapacağım diyor. Kale A'dan E8. Kalede artık merkez yönelik bir hamle yaptı. H4 sürüşüyle birlikte şimdi siyahlarda Anish Giri'nin at E5 hamlesini kaçırmaması gerekiyordu. Çünkü arkadaşlar aslında Stockfish ve diğer tüm prensipler diyor ki ey siyahlar, senin bir şansın olmasını istiyorsan bu oyunu oyun sonuna götürmen lazım. Yani beyazların alet, vezir kombinasyonlarından kaçınman lazım. Saldırı altındasın. Saldırı altındaysan taş kırışımına önem vermen lazımdı. Ve at E5 hamlesi de bir taş kırışma hamlesiydi aslında. Burada siyahlar bu hamleyi yapmamış oldu ve kale E7 hatasını yaptı. Şimdi ibre i'den i'ye beyazlardan yana. Şimdi bir G5 sürüşü beyazlardan geliyor. H alır G5 hamlesinden sonra ise burada arkadaşlar atla alınmalıydı ya da atla almadan önce bir tane vezir F5, daha sonra at alır G5 ve buradan H7'den mat istekleri gelmeliydi arkadaşlar. Fakat burada Magnus bir tık da acele etti zannediyorum. Ben öyle hatırlıyorum bu maçta. Çok kısa bir anla denk gelmiştim. Burayı izlediğimi hatırlıyorum ve çok aceleci davrandı. At alır G5 yaptı. At alır G5'ten sonra arkadaşlar fil F6 dönüyor. Fil F6 döndükten sonra vezir F5 oynadığınız zaman at gidiyor. O yüzden sizin saldırı opsiyonunuz tamamen yok oluyor. Peki biraz geri alalım. Biraz geri alalım. Atla yememiş olsun. Veziri F5 oynamış olsun. Şimdi fil F6 yok mu? Elbette ki var. Ama şimdi fil F6 gelirse bu sefer atla alınmayacak. Bu sefer H çarpı G5 alınacak ve file yeniden bir kışkış çekilmiş olacak. Ve daha sonrasında H çarpı G5 hamlesinden sonra fil kaçtıktan sonra ise aslanlar gibi G6 sürüşü ve piyonun açmaz olduğunu da unutmayalım. Bu şekilde bir saldırı planı vardı aslında. Ama at çarpı G5 aldıktan sonra fil F6, şimdi vezir F5 bile oynasanız fil alır G5 olduğu için o şansımız ortadan kalkmış oldu. H çarpı G5 hamlesinden sonra ise şimdi yine bir at E5 kırışmaya zorlama hamlesi izlemeliydik siyahlardan Anish Giri'den ama kale E5 de vezir istemek oldu siyahların tercihi. Bu arada şu kale E5 hamlesi yerine at E5 oynansaydı yine oyun çok hafif Magnus'un üstünlüğüyle devam edecekti. Ama oyun eşit olacaktı. Ama kale E5 hamlesiyle birlikte ibre tekrardan Magnus'tan yana oldu. Vezir F4'e kaçtıktan sonra ise şimdi kale tekrar E7'ye dönmesi gerekirken kale C5 oynadı. Bir hatalı hamle daha yaptı. Evet, fil istiyor ama artık Magnus i'den i'ye üstün. Bu hamleden sonra şimdi Magnus hamlesi G6, tabii ki de kale fili alamıyor çünkü vezir koruyor. Buradaki G6 hamlesinden sonra piyon açmazda olduğu için herhangi bir şekilde yenemiyor. Geç kalınmış bir at E5 hamlesi F7'yi tutmaya çalışıyor. Ama arkadaşlar hamle G alır F7, at alır F7 hamlesinden sonra şimdi bakıyorum at açmazda. İşte bu F7 açması atı öyle bir sıkıştırdı ki bu at uzun bir süre kullanılamadı arkadaşlar. Açık bir oyunda fil elbette ki üstündür ama bu fil zayıf olan açmazdaki at karşısında iyiden iyi üstün oldu. Aynı zamanda kalede Bağlanmış durumda arkadaşlar. Kaleyi oynayamıyorsunuz. Çünkü vezir alır F7 gibi bir hamle var. Kaleyi de hiçbir yere kıpırdatamayacaksınız. Aynı zamanda diğer kaleyle koruyayım deseniz koruyamıyorsunuz. Vezir var. Diğer kaleyle koruyayım deseniz vezir var, koruyamıyorsunuz. O yüzden iyiden iyiye bu at zayıflaşmış oldu. Şimdi artık beyazın son hamlesi geliyor arkadaşlar ve beyazlar bu hamlesiyle fişi çekiyor aslında. Fil E6 muazzam bir hamle. Kalelerin birbirleriyle olan bağlantısının kesilmesi için yapılmış bir hamle. Düşünsenize C5 kalesisiniz. Atınızı korumak istiyorsunuz. Diğer kaleyi özgür bırakmak için koruyamıyorsunuz çünkü vezir var. Peki kaleler arasında bağlantı sağlayayım deseniz, kaleler birbirini korusun, çatala gelmeyelim deseniz bu sefer E6'daki fil tuttu. Siyahların eli kolu bağlandı. Ne yapsın Anish Giri? Kale H5'te bir oyun düşünmeye çalıştı. Vezir C7 hamlesi birlikte artık vezir kanadındaki iki piyon da toplanacak. G5 sürüşüyle bir kaçış alanı oluştu aslında. Şaha bir kaçış alanı oluşturmaya çalıştı siyahlar ama ne mümkün. Vezir çarpı B7, kale H6 ver fili. Fil kaçtıktan sonra bir G4 sürüşü daha hiçbir şey yaramayacak. Vezir alır A7 hamlesinden sonra ise şah G7. At tamam filin açmasından kurtuldu ama bu sefer vezirin açmasında ama yapabilecek hiçbir şey yok. E4 sürüşünden sonra kale H5 elbette ki E5'lerin falan önüne geçmek için yapılmış bir hamle. Çünkü E5 hamlesinden sonra atla alamıyordunuz. Açması olduğu için E5'ten sonra kale vursun diye. Çünkü E5 sonrası E6 ile birlikte açmazdaki at düşürülmeye çalışacak ve kaleyi de oynayamıyorsunuz. Çünkü atı hem fil hem de vezir istiyor. Çok sıkıntılı bir konum arkadaşlar. Vezir C7 hamlesiyle hem geçer piyonun önü açıldı hem de kale vurmasın diye A5 kontrol altına alındı. Kale şimdi piyon atıyorum sürüldü. Bir sonraki sürüşte kale artık A5 alamayacak. Çünkü vezir tutuyor. Siyahın yapabileceği hiçbir şey yok. Kaleyi nereye oynayacaksınız? Şahı nereye oynayacaksınız? Atı nereye oynayacaksınız? Kaleyi nereye oynayacaksınız? Hepsi bağlı artık. Çok fazla yapacak bir şey yok. Şah F6 hamlesi sonrasında A4 sürüşü ve siyahlar konuma bakıyor ve diyor ki bu oyun çıkmaz. Tebrikler Magnus kardeş diyor. Ve aslında Anish Giri bence yani çok büyük bir hata. Yani çok çok büyük bir hata. Vezir alır A1 hamlesi. Yani vezire karşı iki kale kırışmak Magnus gibi bir oyuncu ve oyunda hala aletler varken hiç doğru bir hareket değildi. Ama tabii ki de hoşumuza gitti. Güzel bir maç izledik. Yoksa oyun beraberliğe doğru gidiyordu. O yüzden dolayı da iki oyuncuya da teşekkür ediyoruz. Sonuçta bir yıkım olmadı. Amaç zevkli maçlar izletmekse eğer amaca ulaşmıştır diyebiliriz. Bizler bu turnuvayı takip etmeye ve güzel maçların analizlerini sizlere sunmaya devam edeceğiz. Sizler de bizlere destek olmak için hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olmayı, Hayatımız Satranç Instagram sayfamızda takip altına almayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç yönünden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.